Didem sendeydi kardeşim.
Ah.
Al, şaka yapıyorsun.
Ah be.
Evet. Sibel de orada çekilmemişti.
Daha neler?
Birisinin yerine çekti. Ha, bırakılmıştı.
Aa.
Daha neler? Asla öyle şeyler işim olmaz.
Gökhan.
Gökhan Didem'i çekmedi mi?
Niye böyle bir şey?
Asla.
Tam niye böyle bir şey yaptılar?
Ne?
Niye böyle bir şey yaptılar?
Ne yapması abi?
Ne bileyim Didem, ya Didem'e sen iki hediye almak istemişsindir. Ya Gökhan gene bir algı
Yo, 4.
Söyleyeyim mi kardeşim? Ben gene yapıcı bir adam oldum.
oluşturmak istemiştir.
Öyküyü Berker'e çıkardım.
Allah razı olsun.
Didem'i ona verdim. Kendimi bitirdim arada be. Daha ne yapayım be? Aşk kazansın diye kendimi feda ettim. Al. Ceza ise kesin.
Görüyor musun?
Kabulüm.
Bak şuna katılıyorum. Aşk kazansın diye feda ettiğine katılıyorum.
Kesin öyle yaptı.
Evet. Didem'e hediye al diye. O da Öyküyle ona şey olsun diye.
Benim zaten oluşmuş bir aşkım var. Bu adamın zaten öyküyle olmayacağı belli.
Aynen. Bana mı laf söyledin şimdi yani?
Kim?
Peki
Ayıptı.
Niye senden başka kimse anlamıyor bunu?
<laughs>
meşhur melemenin bu mu kardeşim senin? Güzel, o yüzden soruyorum da soğanı bir tık fazla yani, bir tık.
Aynen.
Ve bir de ben bir yere daha takıldım.
Al.
Neye? Çok merak ediyorum.
Gökhan'la alakalı.
Söyle kardeşim.
Takılıyorum ben, bazen geliyor benim hafıza.
Ara ara geliyor, tamam.
Ara ara geliyor. Gittikçe <laughs> ara ara gelecek.
Güzel. Dinliyorum kardeşim.
Aydınlatalım kardeşim seni, buyur.
Biz o gün buradayız.
Bir bardak versene ya.
Ama yani ben orada ses etmedim.
Söyle.
Eğer 3 tane kız orada kalkıp dans etseydi, sen kalk yani milleti döndürüp tek başına seyrettin ya orada.
Evet.
Hani orada senin yaptığın yanlıştı. Rabia da hani tek dans ettiği için ben orada sana söz etmedim.
Bütün konuları bitirin şu mutfak masası.
Eğer 3 tane kız dans etseydi kesinlikle sana büyük bir tepkim olurdu harbiden de. Burada herkesi milleti çeviriyor. Dön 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 dön. Kendisi oturmuş orada kızı şeyini dans ediyor. İzliyor. Dansını seyrediyorsun.
Bitti mi?
Yakışıyor mu?
Bitti mi?
Yakışıyor mu kardeşim?
Tamam, bitti mi?
<laughs> Yakışıyor mu?
Tamam, başlayabilir miyim? Sevgili kardeşim, birincisi orada Rabia tek başına dans ediyordu.
Ben bir bardak su içeceğim.
Onun neticesinde ben dönüp ayakta baktım, oturmadım. Sonrasında kendim de arkamı döndüm. İkincisi,
Dönmedin, dönmedin. Geldin taburda masada oturdun bitene kadar hatta masadan seyrettin.
tamam, Rabia dans ediyordu.
Tam Rabia'nın dans ettiği sahneden ben bahsediyorum zaten.
Sana ne bundan? Sana ne bundan? Sana mı kaldı bu?
Bak kardeşim bana kalmadı ama.
Rabia'ya bakmam seni niye bu kadar zoruna gitti onu anlamadım.
Kardeşim bak şimdi şöyle bir durum var. Eğer sen...
Ya soruma cevap ver. Rabia'yı izlemem seni niye bu kadar zoruna gitti onu anlamadım.
Kardeşim bak.
Rabia tek başına dans ediyor, ben izliyorum. Senin niye zoruna gitti Barış?
İşte ben de diyorum ki eğer üçü dans etseydi o şekilde bir tepki yani ben gittim
Üçü dans etti zaten Barış.
Barış o zaman dönmeseydin babacığım sen de.
kapattım. Ben gittim kapattım.
Dönmek zorunda değildi ki, dönmeseydin.
Sen gittin kapattın mı? Biz zaten akıl.
Ben dönmedim kardeşim, şiir yazıyordum ben.
Sen dönmedin mi ha?
Ben şiir yazıyordum orada.
Barış başka bir şey demeye çalışıyor da.
Bak Barış, konu olsun diye konuşuyorsun ama Rabia'yı izlemem seni niye bu kadar gerdi?
Böyle olur adam.
Kardeşim bak beni germedi.
Kurduğun cümlenin saçmalığının farkında mısın güzel kardeşim?
Orada sadece bu adamları döndürdün. Orada 78 milyon izliyor.
Her söylediği cümlenin altına bak ya.
Bu adamları çevir dön. Aslında benim o tepkim
Şu an kardeşim bak, o anda ben 78 milyon falan düşünmüyorum. Ben bu haneyi düşünüyorum o an.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen.
Kısmetse olur, kısmetse olur. Aşkı bulmak.